Bütün vatandaşlarımıza davetimizi tekrar yenileyelim. 26 Temmuz Cumartesi günü saat 18.30'da eski Çevre Sokak diye bildiğimiz yeni adıyla Üsküp Caddesi'nde Bülent Ecevit yerleşkesinde eski Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi, sonra parti okulu olarak kullanılan ve şimdi de Bülent Ecevit yerleşkesi olarak Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi'ni açacağımız binada Üsküp Caddesi'nde 18.30'da açılışımızı yapacağız. Bütün yurttaşlarımızı, Ankaralı hemşerilerimizi, herkesi davet ediyoruz. Burada Cumhurbaşkanı Aday Ofisi açılışımızda temel sloganımız herkes için her yerde önce adalet, önce hürriyet. Çünkü Türkiye'nin bugün en çok ihtiyaç duyduğu şey bu. Bu noktada aday ofisi açılışımızı yapacağız. Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil ettiği bir çalışma alanı değil, bunun ötesinde Türkiye İttifakı diye tarif ettiğimiz 31 Mart seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yapan, yerel yönetimlerde Türkiye'ye nefes aldıracak çok önemli bir dönüşümün simgesi olan Türkiye İttifakı'nı temsil edecek bir çalışma ofisi, aday ofisi olacak.